Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Hay bin Yakzan adlı kitabı müzakere etmeye çalışacağız. E, bu kitapta aslında karşımıza üç tane öykü çıkıyor. Birincisi Yunanca'dan çevrilen Absal ve Salaman öyküsü. İkincisi İbn Sina'nın e, Hay bin Yakzan ismini taşıyan öyküsü ve üçüncüsü de e, en çok meşhur olan da İbn Tufeyl'in Hay bin Yakzan adındaki e, öyküsü olarak karşımıza çıkıyor. Kitabın şöyle güzel bir yanı var. Kitap kronolojik bir biçimde bu öyküleri vermiş. Hem böyle e, insanlara bu öyküler arasındaki benzerlik ve farklılıkları görme imkanı tanımış. Hem de e, tarihi seyir içinde bu öykülerin ne gibi aşamalardan geçtiğini göstermiş. Yani aşamalardan geçtiğini göstermiş derken öyküler birbirinden esinlenmiş olabilir, karakter isimleri vesaire ama baktığımız zaman üç öykünün de birbirinin aynısı olmadığını görüyoruz. Ancak özellikle İbn Sina ve İbn Tufeyl'in öyküsüne baktığımız zaman e, bu öykülerin ana noktası alegorik yöntemle yazılmış olması. Ne demek peki alegorik yöntemle yazılmış olması? Yani e, verilmek istenen şey simgelerle, imgelerle, anlatım e, şekliyle veriliyor. E, direkt mesela bir filozofun eserini okurken mesela zorluk çekebilirsiniz. İşte etkin akıl, faal akıl, işte bu teorisi vesaire bunları okurken zorluk çekebilirsiniz ama kitapta o kadar güzel bir şekilde anlatmış ki size e, bunu ister istemez veriyor. Yani karakterlere zaten belli anlamlar yükleniyor, hikayeye belli bir anlam yükleniyor ve bu şekilde de okuyucuya ulaştırılıyor. Şimdi ben e, bu öykülere geçmeden önce e, aslında bilmemiz gereken iki nokta olduğunu düşünüyorum. Eğer bu iki noktayı bilirsek öyküleri daha iyi anlarız, daha iyi anlamlandırırız gibime geldi. Onları da sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak karşımıza e, bunu Tıbbı Ruhani kitabında da söylemiştik. İnsanın belli başlı güçleri vardı. Şehvet gücü, e, düşünme gücü ve gazabi güç diye. Ve e, düşünürler ne diyordu? İslam düşünürleri ve İslam filozofları ne diyordu? Kişi bu güçlerini itidalli bir şekilde kullanmalı. Nefsin belli gereksinimleri var. E, bu güçler de onlardan e, üçü. Ve hani kişi bu güçlerini itidalli bir şekilde kullanırsa huzuru bulur, mutlu olur. Ama tam tersi bunları çok veya az kullandığı zaman da hem beden olarak mutsuz olur hem de ruh olarak mutsuz olur diyordu. Bunu zaten öğrenmiştik. Yani her şeyin itidalli olması gerektiği vurgusu yapılıyordu. Yani en basitinden düşünme gücü. Eğer düşünme gücünü hani çok ve kötü yere kullanırsan kurnaz olursun. Ama hiç kullanmazsan bu sefer de maalesef e, ahmak sayılabilirsin. Ya da öfke gücü çok kullandığın zaman gaddar, zalim birisi olursun. Kendine de zararın dokunur. Ama hiç kullanmadığın zaman da hakkını koruma, koruyamayan, ailesini kendisini koruyamayan e, güçsüz birisi haline gelirsin diyelim. İkinci bilmemiz gereken de, yani bu kitap için bilmemiz gerektiğini düşünüyorum en azından, varlık ayrımı. Şimdi baktığımız zaman e, İslam e, düş felsefesinde varlıklar iki kısma ayrılmış genel olarak. Özel İki kısma ayrılmış genel olarak. Bunlar e, zorunlu varlık ve mümkün varlık. Zorunlu varlık nedir? Var olması için başka hiçbir varlığa ihtiyacı duymayan, ilk akıl, ilk ilke, ondan sonra varlığın ilk nedeni olan Tanrı'dır, zorunlu varlıktır, vacibül vücuptur. Mümkün varlık ise ben, etrafımızda gördüğümüz herkes, yaratılmış bütün varlıklar, yani her şey, herkes, yaratılmış bütün varlıklar da mümkün varlıklardır. Yani nedir? Var olmak için başka bir varlığa ihtiyaç duyan, varlığı ve yokluğu mümkün olan varlıklardır. Yani ben olmasam da olur, olsam da olur. Yani mümkün varlık konumuna giriyorum. E, bu ayrımı da yaptıktan sonra e, öykülere yavaş yavaş geçebiliriz. Kitapta dediğim gibi kronolojik bir şekilde işlenmiş öyküler ve ilk olarak karşımıza Yunanca'dan tercüme edilen Absal ve Salaman öyküsü geliyor. Burada öyküyü şöyle kısaca bir bahsedeyim. Öyküde ne var? Bir tane kral var. Kralın ismi e, Sofestiki. E, ve e, kralın bir çocuğu yok. Ancak krallığını devretmesi için de bir çocuğa ihtiyacı var. Yanında onun her zaman böyle yanında geçen bir tane arkadaşı var. E, o da e, İklikolas el-İlahi diye bir böyle filozof, bir alim var yanında ve ondan kendisine bir hani kendisinin bir çocuk sahibi olmak istediğini ancak kadınlarla iletişim kurmak istemediğini söylüyor. Neden? Şimdi aslında burada krala etkin akıl e, anlamı yüklenmiş. E, kralın yanındaki yardımcısına da etkin akla yukarıdan gelen tecelli gibi bir anlam yüklenmiş. Burada kral e, kadınlardan kendisini uzak tutmak istiyor. Neden? Diyor ki e, insanın nefsini artıran, işte insanı bu dünya ile meşgul eden şeylerden birisi de kadınlardır. Ben bu dünya ile meşgul olmak istemiyorum. Bu yüzden de hani kadınlarla bir iletişimim olsun istemiyorum ama bir de evladım olsun istiyorum diyor. E, yanındaki yardımcısı ise yıldızların da konumundan yararlanarak e, kralın e, spermlerini alıp bir tane bitkiye, yıldızların da tam böyle uygun olduğu bir zamanda e, hani e, bit bu, bu, bu şekilde hani bitkilerden de yararlanarak kralın bir oğlu oluyor. Kral bu oğluna Absal adını veriyor. Kral doğuyor, çok güzel ama Absal'ın bir süt anneye ihtiyacı var. Salaman adına genç ve güzel bir kadın da ona süt annelik yapıyor. Şimdi burada Absal ve Salaman'a da anlamlar yüklenmiş. Absal düşünen ruh, Salaman ise bedensel ve hayvansal güç olarak geçiyor. Şimdi burada karakterlere yüklenen anlamlar geldi. Artık öykü bizim için daha da anlamlı bir hale geliyor. Neden? Absal düşünen ruh, Salaman ise hayvani istekleri olan, hani böyle dedik ya mesela nefsin bazı güçleri vardır dedik. Hani eğer bunları itidalli bir şekilde kullanmazsan ya böyle hani uç noktalara gidersin, bunlar da hani zararlıdır demiştik. İşte Salaman kişiyi böyle bu uç noktalara getirecek hayvani güç olarak yorumlanmış ve Absal'ın ne yapıyor? Aklını çelmeye çalışıyor. Tabii hikayenin devamını siz okuyun. Absal hani Salaman'dan kurtuluyor ama hikayenin devamını dediğim gibi siz okuyun. Şimdi biz bu öyküye baktığımız zaman e, karşımıza kral ve işte kralın çocuğunun oluşu, kralın kainattaki yeri vesaire, bunlardan ziyade krala yüklenen anlam, e, Absal'a ve Salaman'a yüklenen anlam ve e, bu şekilde de insana verilmek istenen mesajı anlamış oluyoruz. Yani peki burada karşımıza çıkan mesaj nedir? E, kişiyi Yolundan alıkoymak isteyen şeyler vardır, durumlar vardır, istekleri vardır, arzuları vardır. Kişi o istekleri ve arzularına uymadığı sürece yolunda devam edebilir. İstek ve arzularına uyduğu sürece ise asıl nimetlerden, dünya nimetlerini yakın olacak ama asıl nimet olan ebedi hayatın nimetlerinden mahrum olacaktır diyelim. Ve İbn Sina'nın öyküsüne geçelim. E, İbn Sina'nın Hay bin Yakzan adlı eserini incelerken mutlaka dipnotları okuyun. Dipnotları okumadığınız zaman sadece bir öykü olarak karşınıza çıkacak ama dipnotları okuduğunuz zaman yine o Yunanca'dan tercüme edildiğinde de belli bir mesaj çıkıyor demiştik. O mesajın daha güzellerinin çıktığını göreceğiz. Peki ne oluyor? Ee, bir arkadaş, yani bir kişi arkadaşlarıyla beraber yaşlı bilge bir, e, yani Hay bin Yakzan'la, yaşlı bilge Hay bin Yakzan'la karşılaşıyor ve onunla görüşmeye, konuşmaya başlıyorlar. Burada e, Hay diyor ki işte e, eğer bana teslim olursan, bana gelirsen seni o ebedi yolculuğa çıkarırım. Ve diyor hani senin arkadaşlarından da ayrılman gerekir. Yani burada aslında arkadaşlarından kastı, bakın orada arkadaşlara mesela dipnot vermiş ve arkadaşlardan kastedilenin ne olduğunu söylemiş. Peki arkadaşlar nedir? Arkadaşlar kişilerin sahip olduğu hayvani, nefsani, şehvetli güçler, ondan sonra duyumlamaları, işte duygularımız, duyularımız, duyumlarımız bu şekilde adlandırmış ve e, ne yapıyor? E, O genç çocuk Hay bin Yakzan'ın yanında gittiği zaman işte gökyüzünün oluşundan, oluşmalarından, evrenden, gezegenlerden vesaire bahsediliyor. Böyle de bir yolculuğa çıkmış oluyorlar. Ee, İbn Tufeyl'in Hay bin Yakzan'a geldiğimiz zaman İbn Sina ile İbn Tufeyl'in Hay bin Yakzan arasında benzerlik yok. Ee, yani dediğim gibi tek benzerlik noktası alegorik bir yöntemle yazılmış olması. Yani ikisinin de karakterlere derin anlamlar yüklemiş olması, e, ikisinin de e, metnin içinde çok, e, yani metnin içinde aslında bir hazine saklı gibi. İkisinin de bunu sağlamış olması. Zaten alegorik yöntemle yazılan eserlerin en güzelinin de en böyle zirve noktaya geldiği yerinde İbn Tufeyl olduğu söyleniyor. İbn Tufeyl'in eserine baktığımız zaman hemen ona geçelim. İbn Tufeyl Hay bin Yakzan'ı bir adada yaşayan bir birey olarak bize tanıtmış. Ancak Hay'ın adaya nasıl geldiği burada karşımıza iki tane varsayım sunmuş. Diyor ki Hay karşımıza diyor iki şekilde gelmiş olabilir. İki tane varsayımı var. Birinci varsayım arkadaşlar, ya diyor Hay adada kendi kendine doğmuştur, kendi kendine türemiştir. Ya da diyor Hay, Hazreti Musa'nın kıssası geliyor aklımıza direkt. Bir de İbn Tufeyl'in kitabında şunu görüyoruz. Böyle e, kıssalara atıf yapılmış, Hay'ı anlatırken ayetlere atıf yapılmış ve ben o ikinci varsayımı da Hazreti Musa'nın kıssasındaki varsayımıma, yani Hazreti Musa'nın kıssasına çok benzetmiştim ikinci varsayımı. Şimdi birinci varsayımdan başlayalım. Birinci varsayıma göre şimdi e, İbn Tufeyl diyor ki arkadaşlar, e, Hay Nerede yaşıyordu? Hay Ekvator'da, Hint adalarının birinde yaşıyordu. Ekvator neden ekvator? Çünkü ekvator baktığımız zaman en ılıman yerlerden birisi. Güneş ışınlarının gelmesi, işte o toprağın ısınması, e, toprağın içindeki mineral ve işte minerallerin, vitaminlerin, artık organizmaların birbirleriyle uyum sağlaması vesaire açısından düşünüldüğü zaman ekvatoru bu bölgeye, hani ekvatoru bu bölgeye en uygun bölge olarak benimsemiş ve bu şekilde e, Hay'ın bu adalardan birinde kendi kendine dünyaya geldiği, topraktan e, türediğini, balçıktan meydana geldiğini söylüyor. Şimdi peki neden ekvator? Şimdi arkadaşlar ekvatoru seçmiş çünkü diyor ki aslında İbn Tufeyl'in ben akıl yürütmesini çok sevmiştim. Şimdi sıcak olması lazım, iklimin sıcak olması lazım. Peki iklim nasıl ısınır? İklim nasıl ısınır sorusuna şöyle cevap vermiş. Biz e, ısıyı güneşten almıyoruz. Yani güneşin kendisi ısı veren bir şey değil. Güneş kendisi sıcak olan bir şey değil. Eğer öyle olsaydı diyor, işte dünyanın yüksek yerleri daha sıcak olurdu. Dünyanın kendi etrafında dönmesi de e, dünyayı ısındırmaz. Eğer öyle olsaydı sıcaklık farkı olmazdı. O zaman nedir bu ısınmayı etki eden şey? Isınmayı etki eden şeyin arkadaşlar güneş ışınlarının geliş açısı olduğunu söylüyor. Güneş ışınları ne kadar dik gelirse, ne kadar böyle büyük açılarla hani dik gelirse o kadar sıcak, büyük açılarla gelmeye başladığı zaman da giderek soğuklaşıyor. Zaten günümüze baktığımız zaman evet dünyanın ısınmasındaki en büyük etkenlerden birisi güneş ışınlarının dik gelmesi. Bunu coğrafya çalışırken görmüştük. Ee, Ve ama hani baktığımız zaman tabii ki tek etmen güneş ışınları değil. Hani denizenlik, karasallık gibi sebepler de var ama güneş ışınlarının etkisi de yabana atmamak gerekiyor. Atamayız zaten ve İbn Tufeyl de bunu çok güzel açıklamış. Diyor ki işte güneş ışınları dik açıyla geldiği için ekvatoral bölge o yüzden e, Hay'ın burada hani e, kendi kendine doğması için en uygun bölgelerden birisidir diyor. Bu birinci varsayım. İkinci varsayıma geldiğim zaman diyor ki Hay ondan sonra e, yakındaki adalardan birinde yaşayan ondan sonra bir ailenin evladıdır. Yani aslında bu hani e, meşru değil de böyle gayrimeşru da demek istemiyorum ama hani Hazreti Musa'nın kıssasını aklına getirseniz daha iyi oturacaktır. Ve o şekilde ne yapıyor anne? İşte Hay'ı arkadaşlar e, böyle bir sandığa koyuyor, e, bırakıyor ve sandık ne yapıyor? Hay'ın yaşadığı adaya geliyor. Hay orada arkadaşlar ne yapıyor? İşte e, sular onu böyle itiyor, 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 itiyor. Gel git olayının olduğu zaman da bırakıyordu anne çocuğu. Tam böyle işte korunaklı bir yere geldiği zaman sular çekilmeye başlıyor ve Hay işte adaya bu şekilde gelmiş oluyor. Bu kıssa bize Hazreti Musa kıssasını veriyor. Zaten atıflarda da Hazreti Musa'nın kıssasına yer verildiğini de görüyoruz. İşte bu şekilde Hay'ın adaya geldiği noktasına iki tane varsayım var. Peki Hay geldikten sonra ne oldu? Hay geldikten sonra bu hikayeyi aslında birçoğumuz biliriz. Çizgi filmini bence izlemişizdir birçoğumuz. Yavru, ay, anne bir tane ceylan Hay'ı ne yapıyor arkadaşlar? Büyütüyor. Hay burada Ee, işte yaklaşık yedi yaşına kadar annesiyle beraber yaşıyor. Yavru ceylan, anne ceylanla beraber yaşıyor ve e, yavaş yavaş kendini ve etrafını gözlemlemeye başlıyor. Yani burada e, aslında biz böyle tüm kitap boyunca Hay'ın akıl çıkarımlarını görüyoruz, varsayımlarını görüyoruz, akli düşüncelerini görüyoruz. Zaten kitabın olmazsa olmazı o. E, ve işte bakıyor, etrafına bakıyor, hayvanlara bakıyor. Diyor ki yani hiçbiri bana benzemiyor. Bunların hiçbiri benim gibi değil. Ondan sonra hiçbirine benzemediğini düşünüyor, onlar gibi olmadığını düşünüyor ama şunu da fark ediyor arkadaşlar. Diyor ki ben onlardan daha üstünüm. Yani, e, ellerini mesela, hani evet hayvanların pençeleri var, şunu var, bunu var ama kendi elleriyle de birçok şey yapabildiğini fark ettiğinde, e, kendini hayvanlardan daha üstün olduğunu arkadaşlar idrak ediyor. Devamına baktığımız zaman Hay bu şekilde hayatını sürdürüyor. Yaklaşık bir yedi yıllık süreçte diğer hayvanlarla kendi arasındaki farkı, e, anlamaya çalışıyor diyelim. Bu yedi yıldan sonraki süreçte arkadaşlar Hay'ın annesi maalesef ölüyor. Yavru ceylan ölüyor ve, e, bu sefer Hay, e, yani insanı yaşatan, varlığı yaşatan, e, hani varlığı yaşatan nesnenin, şeyin, ruhun ya da her neyse onun ne olduğunu anlamaya çalışıyor ve, e, belli bir süre sonra işte ceylanı yarıp onun böyle, yani burada aslında hani ceylanı yarıp kalbine ulaşıyor ama kalbine ulaşmaya çalışırken de diyor ki korunaklı olan yer kafamız, karnımız ve hani göğsümüz, mutlaka diyor hani insanı yaşatan şey de bunlardan birinde olacaktır gibisinden bir düşüncesi var. Yani hep bir akıl yürütme var. Annesinin ölümünden sonra canı aramaya çalışıyor, canı bulmaya çalışıyor. Daha sonraki süreçte ateşle karşılaşıyor ve, e, ateşin ne kadar muazzam olduğunu görüyor. Orada bir cü-, kitapta bir cümle vardı, benim çok hoşuma gitmişti. E, Tanrı'nın verdiği yüreklilikle ateşe elini uzattı diye. Yani, e, ben buradan şunu anlamıştım. Evet, biz doğarken, e, dünyaya boş bir levha olarak gelmiyoruz. Tabula rasa var diye boş bir levha. E, dünyaya gelirken boş bir levha olarak bomboş bir şekilde gelmiyoruz. E, içgüdüsel olarak bize verilen bazı yetenekler var. Önemli olan bu yetenekleri ne şekilde kullandığımız ve ne kadarını fark ettiğimiz. Ben buradan aslında onu anladım. O cümleden onu anladım. Ve ne yapıyor arkadaşlar? Hay artık böyle ateşli, ateşi işte yaşadığı mağaraya götürüyor. Orada ateşi büyütmeye çalışıyor. Ateşin sönmemesini istiyor vesaire. Daha sonra o sıcaklık o kadar çok hoşuna gittiği için e, ve şunu kavruyor. Diyor ki canlı olanlar da sıcak ama, e, ölenler soğuk. Demek ki hani bir canlılık var, e, bir soluk var. E, bunu bulmam gerektiği diye düşünüyor ve bu şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Canı aradığını görüyoruz. Ve, e, Hay'ın işte bu ateşle karşılaşması, soluğu bulması vesaire baktığımız zaman yaklaşık yirmi bir yıllık sürecini alıyor. Daha sonra Hay işte artık varlığın özüne doğru inmeye başlıyor. Burada, e, bize ne karşılıyor? Hay canlıların bir olduğuna karar veriyor. Yani canlılar dünyasını inceliyor, inceliyor, inceliyor. Evet, hani farklı farklı işlevleri var. Canlıların farklı farklı işlevleri var ama özünde aslında onların bir olduğunu zaten bir Bozuluş, yani oluş ve bozuluş dünyasında olduğunu da kavruyor. Her şeyin böyle bittiğini veya dönüştüğünü de farkına kavruyor. Yani ne diyor mesela, su buharlaşıyor, daha sonra su oluyor, işte katılaşıyor, gaz haline geliyor, buhar haline geliyor vesaire. Oluş ve bozuluş aleminde canlıların farklı gibi görünse de aslında bir olduğunu, canlıların birliği üzerinde duruyor. Ee, ve diyor ki burada aslında ruhun da birliğinden bahsediyor ve ruh hangi canlıdaysa ona uyum sağladığını, yani ruhun cisme uyum sağladığından da bahsediyor. Yani e, hayvansal, hani hayvanda ise ona göre, bitkide ise ona göre, insanda ise ona göre gibisinden. Daha sonra e, ve e, canlıların gerçekten nesnelerin de eylemler yönüyle birbirinden ayrıldığını, yoksa özü itibariyle bunların da bir olduğundan bahsediyor. Burada bir uzamdan e, bahsediyor. Yani diyor ki her nesnenin bir uzamı vardır. Uzam nedir? Nesnelerin uzayda kapladığı e, büyüklüktür, yerdir. Her diyor nesnenin bir e, uzamı vardır ancak biçimler değişir. Biçimler değişse de uzam değişmez. Yani bir litre suyu uzun bir şişeye koyduğunuzda da bir litre sudur. Geniş bir kaba koyduğunuzda da bir litre sudur. Bunu söylüyor. Yani biçim değişebilir ancak uzamın değişmediğinden bahsediyor. Ve diyor ki o zaman hani bu düşünceler sonucu artık böyle her şeyin hadis olduğuna, yani hadis ne demek? Yaratılmış demek. Her şeyin hadis olduğuna, bu hadisler varsa bunların bir de yaratıcısı olduğunu düşünmeye başlıyor. Akıl yürüterek bunları da düşünmeye başlıyor. Daha sonraki otuz beş yaşına geldiğinde e, ve bakıyor artık dünyaya. Dünyadaki bütün nesnelerin oluş ve bozuluş halinde olduğunu görüyor ve diyor ki bakın mükemmel bir akıl yürütme. Yani yaratıcı oluş ve bozuluşa uymayan, oluş ve bozuluşun dışında olan bir hani varlık olması lazım. Başını bu sefer gökyüzüne çeviriyor ve hani gökyüzünde mi olduğunu düşünüyor. Acaba gökyüzünde midir diye ne yapıyor arkadaşlar? Düşünüyor. Ancak gökyüzünde de ondan sonra cisim olduğu için, hani onların da bir cismi olduğu için varlığın bir cisminin olmayacağını düşünüyor ve e, bu fikrinden de vazgeçiyor. Çünkü diyor ki eğer cisim varsa tahayyül edilir, hani bilinebilir ama e, tahayyül edilemeyeceği için o zaman cismi yoktur. Gökteki varlıkların da cismi olduğu için bu fikrinden de vazgeçtiğini görüyoruz. Hay bu şekilde arkadaşlar hani göğe bakıyor vesaire. E, varlığın artık özünü bilmeye çalışıyor ama bunu da kendi özüyle biliyor. Peki ona nasıl yakın olacak? Ne yapmam lazım? Diyor ki etrafımı bir kolaçan edeyim. Bakalım işte diğer canlılar bu konuda ne düşünüyor? Ancak ne hayvanlarda ne de bitkilerde onu bilme gibi bir durumun olmadığını görüyor. Öyle olunca e, hay e, tefekkür etme kavramını düşünüyor ve diyor ki onu ne kadar düşünürsem, onu ne kadar anarsam ona o kadar yakın olabilirim diye. Ve artık burada hay için böyle hani o tasavvufta çile derdik ya, öyle bir noktaya giriyor ve hayatını bundan sonraki süreçte o şekilde devam ettiriyor.
Bundan sonraki süreçte Hay artık böyle bir çile, bir tefekkür etme içine giriyor. Bedensel ihtiyaçlarının giderilmesi gerektiğini biliyor ama bunları en asgari düzeyde yapması gerektiğini düşünüyor. Yani doyacak kadar yemiyor, hayatta kalmak için yiyor ve sürekli bir tefekkür halinde yaşıyor. Derken adaya arkadaşlar Apsal geliyor. Birazcık da Apsal'dan bahsedelim. Şimdi yakın adalardan birinde işte şeriat dini yayılmış, işte insanlar kitapları okuyor vesaire. Karşımıza Apsal ve Salaman çıkıyor. Apsal işte kitapta yazılanların iç anlamını öğrenmeye çalışan birisi olarak karşımıza çıkarken Salaman böyle daha yüzeysel anlamaya, e, hani anlaması gerektiğini düşünüyor ve bir ayrıma gidiyorlar. Apsal diyor ki ben yalnız yaşayacağım bir yere gitmek istiyorum ve e, ne yapıyor? Hay'ın adasına geliyor. Orada Hay'la tanışıyorlar. E, burada e, bir süre geçirdikten sonra Hay diyor ki, yani şurada şey çok dikkatimi çekmiş. İşte Apsal anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Tabii konuşmayı falan öğretiyor Hay'a. Hay diyor ki, hani çünkü Hay belli bir makama erişti artık. O düşüne, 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 tefekkür ede ede, nefsini terbiye ede ede. Neden diyor hani simgelere ihtiyaç duydunuz? Yani cennet cehennem tasvirlerine bakıldığı zaman niye böyle simgelere ihtiyaç duyuyorsunuz ki? Hani insanlar başka türlü niye anlamıyorlar, yanlış düşünüyorlar gibisinden düşünüyor ama Hay'ın anlamadığı bir şey var. Her insanın anlama e, düzeyi bir değil. Buna çok şaşırıyor. Benim aklıma orada şey gelmişti. Yunus Emre'nin dizesi var ya, cennet cennet dedikleri, hani e, birkaç huri falan diye. E, üşüdüm biraz da. Nevde, neyse devam ediyorum. E, aklıma o geliyor. Şimdi aslında baktığımız zaman cennet nedir? Allah'ın rızasını kazanmaktır. Tabii orada nimetler de vardır ama e, asıl nimet nedir? Allah'ın rızasını kazanmaktır. A- asıl böyle kötü olan ise Allah'ın rızasını kazanamamaktır. Ondan ayrı kalmaktır. İşte Hay da bunu e, sorguluyor. Yani neden diyor simgelerle anlatıyorsunuz? Neden öze gitmiyorsunuz gibisinden. Neyse Apsal'ın adasına gidiyorlar. Orada Hay anlatıyor, anlatıyor ama insanların anlamadığını görüyor ve tekrar e, Apsal'la beraber ne yapıyor? Kendi adasına geliyor. E, bu öykülere baktığımız zaman az önce hani ilk başta vermiştim ya, işte nefsin bazı güçleri vardır. O güçleri itidalli kullanmak gerekir vesaire diye. O güçleri itidalli kullanılmadığı zaman, o güçlere böyle çok e, kullanmaya başladığımız zaman, işlerimizde itidalden kaçtığımız zaman yaşayacağımız sorunlar, dini anlama ve yaşama noktasında yaşayacağımız sorunlardan bahsediliyor ve burada belki de en önemli nokta kişinin, çünkü Apsal Hay'la karşılaştığında şuna hayret ediyor. Yani onun bildiklerini Hay yaşayarak böyle kendisi tatmış, tecrübe etmiş. Onun kitaptan okuduğunu Hay yaşayarak ulaşmış. Yani kişi, kişi kendisine verilen o akli güçle, Allah'ın vermiş olduğu o yetenekle ne yapabilir? Aslında düşünerek, taşınarak evreni anlayabilir, Allah'ı anlayabilir, doğru yolu bulabilir, bulabilir. Kitabın en önemli noktasından birisi de bu olarak karşımıza çıkıyor.
Kitaba baktığımız zaman çok fazla dile çevrilmiş, neredeyse bütün Batı dillerine çevrilmiş ancak Türkçe'ye çok geç kazandırılmış bir eser. Bu konuda ben çok üzülmüştüm. Hani keşke daha önceden de kazandırılsaydı ve o kadar da hani okutulan bir eser de değil. Umarım çok fazla okuyucuya ulaşır. Umarım ben de yeterince iyi anlatabilmişimdir. Her şey için çok teşekkür ederim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım hoşunuza gider. Kanalıma abone olup, yani ama beğendiyseniz abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Başka bir şey söyleyebilir miyim? Yani en başta söylemiştim aslında. Hani o karakterlerin altında yatan olaya iyi bakmak gerekiyor diye. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.